Merhaba sevgili Tavşanistan dostlarım. Evet, şu anda gördüğünüz ekran başındaki <laughs> tabaklarda neler var? Tahmin edenler olmuştur umarım. Ama ben yine de söyleyeceğim tabii ki mutlaka. <laughs> Bugün arkadaşlar muhabbet kuşlarımız için mama yapacağız. Benden birkaç arkadaşım ricada bulundu. Ben biliyorsunuz muhabbet kuşu da üretimi yapıyorum. Nasıl mama yapıyorsun denildi bana. Uzun zamandır bunu çekmek istiyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım tavşanlardan dolayı. <laughs> Ama artık zamanı geldi. Bugün de yapmışken hadi dedim çekelim. Ne kadar insanları bilgilendirirsek o kadar faydalı olabileceğimi düşünüyorum. Umarım. Ve ben bunun çok faydasını gördüm arkadaşlar. Bu mamanın kuşlarımda etkisi gerçekten mükemmel. Tüyleri pırıl pırıl, son derece sağlıklılar. Çok yumurtalama olaylarını da bayağı bir etkiliyor. Destekliyor yani açıkçası arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım mama yapımımıza arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugün pancar. Pancar denince birkaç ilimizde pancar başka algılanılıyor yeşil bitki olarak. Fakat benim bahsettiğim pancar budur. Kafa kısmını kesiyorsunuz arkadaşlar. Kabuklarını soyup ondan sonra rendeliyoruz. Şu halde. Sıkmıyoruz arkadaşlar. Ben hiçbir kuş mamamı sıkmıyorum. Ve kuşlarım yıllardır böyle alıştılar. Aynı tatbikte devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Öncelikle şunu göstereyim. Yulaf ezmemiz var burada. Yulaf ezmemizden, tabii benim kuşlarım çok olduğu için arkadaşlar ben bayağı bir fazla fazla yaptım. Bir iki kuşu olan arkadaşımız çok az miktarlarda eklesinler lütfen. Bu yulaf ezmemizi dökelim arkadaşlar. Evet, bu bitti. Şimdi arkadaşlar şöyle bebe bisküvimizi içine ufak ufak kırıntıları yapalım. Hatta bugün benim bebe bisküvim az kalmıştı ama bugünlük de böyle olacak. Arkadaşlar, inanın bunu yapmak hem keyifli hem de kuşlarınızı mutlu edeceksiniz ve sağlıklı kuşlar olmasını sağlayacaksınız arkadaşlar. Bebe bisküvimizi de koyduk arkadaşlar. Sonra arkadaşlar biliyorsunuz ben tavşan besliyorum. Kuru yoncam oluyor ve kuru yoncanın dibinde kalan yapraklar. Ben bunları da kuşlarımın mamasına koyuyorum arkadaşlar ve inanın çok faydasını gördüm. Potasyum, kalsiyum, her türlü vitamin var bunda. Kuru yonca. Pet shoplarda da bulabilirsiniz. İnanın çok faydasını göreceksiniz bunun da. Kuru yoncamız. Bunu da biraz böyle ufaklayalım.
Ve bebek besleyen annelerimiz için de inanılmaz faydalı. Şiddetle hepinize öneriyorum. Arkadaşlar susam. Susam çok kullanıyorum ben. Neden derseniz arkadaşlar susam. Bazı annelerimiz yavrularının tüylerini yoluyor biliyorsunuz. Yaşayanlar vardır mutlaka. Yavrularının tüylerinin yolmasının sebebi hayvanın vücudundaki yağın azalması, yağ ihtiyacı olduğu için, tüylerin dibinde de yağlar olduğu için arkadaşlar. Bu yağ desteğini bu susam sayesinde destekliyoruz kuşlarımızın mamasında. Şu da arkadaşlar karaca otumuz. Karaca otunu bilmeyen yoktur. Her türlü marketlerde bulabilirsiniz. Karaca otumuzu da ekledik. Maydanozları ince ince kıydım arkadaşlar. Temizlenmiş, yıkanmış halde tabii ki. Arkadaşlar havuç rendesi. Bazı üretimci arkadaşlarımız havucu yem yediren, yavru besleyen annelerimize önermiyorlar. Kızıştırıcı olarak gördükleri için. Fakat ben koyuyorum arkadaşlar. Çünkü havucun inanılmaz vitamininden yavrularımız da faydalanıyor. Şu da arkadaşlar videonun başında göstermiştim, kuru pancarımız var diye onu rendelemiştim. Onu da ekliyorum. Arkadaşlar yumurtalarımızı önceden çok iyi bir şekilde pişirdim. Kabuklu kabuklu arkadaşlarım. Şöyle kabuklu kabuklu. Çünkü annelerimiz yumurta yapıyorlar. Kabuklarında da oldukça vitamin var. Onları da çöpe atmıyoruz. Nasıl gaga taşını didikliyorlar, yiyorlar ya arkadaşlar. Onun gibi bir şey yani. Hep ben böyle kabuklu kabuklu yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben yumurtaları ezdim, parçaladım, içine koydum. Ve en son içine kuru ekmek, çok kuru ekmek. Ben bu ekmekleri tavşanlarım için de kurutuyorum. Böyle. Yani tek elle yapmam çok zor gerçekten. Şöyle ufaklayıp içine. Kuşlarımız bu ekmek kırıntılarını da çok seviyor arkadaşlar. Çok fazla olmamak kaydıyla.
koyabiliriz. Evet sevgili dostlarım. Ara vermek zorunda kaldım çünkü iki elimle yapmak zorundaydım. Şimdi de kekik arkadaşlar. Kekiğimizden de koyuyoruz. Hem vitaminli hem güzel besleyici. Arkadaşlar tarçın da çok az koyuyorum ben. Çok az. Onlar için güzel bir aroma olur. Ve tarçının da çok faydası vardır arkadaşlarım. Evet, şimdilik karıştıralım mamamızı. Bilmiyorum iki elle nasıl yapacaksam. <laughs> Dediğim gibi benim çok kuşum olduğu için çok oldu ve biraz da özellikle fazla fazla yaptım. Çünkü arkadaşlar benim biliyorsunuz önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Hamsterlarım yine ginepiklerim için değil de hamsterlarım için onlara da veriyorum ben bu karışımdan, mamadan. Onlar için de çok faydalı. Yani hamsterı olan arkadaşlarımız da bu mamadan verebilir. Evet sevgili dostlarım, hepsini karıştırdık. Bu mamamızı arkadaşlarım kuşlarınıza haftada 2 gün gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çünkü ben haftada 2 gün belirledim. Aralıklı günler olarak tabii ki üst üste olmasın. Haftada 2 gün bu mamamı kuşlarıma yapıyorum arkadaşlar. Bazen bunu yazın semizotu da koyabiliyorum içine. Farklı farklı sebzelerle de yapabiliyorsunuz. Ama genelde rutin olarak ben böyle yapıyorum mamamı arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım. Bugün de mamamızı yaptık. Şöyle küçük küçük benim tabaklarım var. Bunların içine doldurup kuşlarıma servis edeceğim. Evet dostlarım. Bugünlük de Tavşanistan'da kuş maması yaptık. Güzel kuşlarımıza afiyet olsun. Hoşça kalın sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.